Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Şampiyonlar Ligi şeyine devam ediyoruz. En son abi bakayım yarı finale gelmişiz ama ben tabii ki videosunu çekmedim. Yani unutuyorum hep. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, şimdi abi bize şey çıkmış yani Bayern Münih çıkmış. Ben de ilk defa gördüm yani. En son çeyrek maçı, çeyrek final oynadım çıktım. Neyse Bayern Münih'le maç. Abi parmağım şiş, kusura bakmayın arkadaşlar. Daha demin bak şimdi tekvandodan geleli iki dakika oluyor. Direktmen işte video kaydını açtım başladım abi. O tekvandoda parmağım şişti, kusura bakmayın arkadaşlar. O yüzden çok daha iyi oynayamayacağım. Bismillah dedik başladık. Mbappe, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo sürdü topu. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo çekti. Ronaldo, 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 Ronaldo. Çok şimdi lan ne oluyor? Benim ayarıma ne olmuş lan? Ayarıma ne olmuş benim? Dur ya. Oyun ayarları. Dur kontrolleri özelleştir. Alternatif. Ya abi alternatif değil ya. Dur klasik ha. Tamam abi. Ben yuvarlak da oynuyorum abi. Yuvarlak şut. Tamam ben e, devam ediyoruz abi. Nacho. Carvajal. Carvajal. Tamam. Belli gol. Belli gol. Belli gol çekti. Belli gol kale. Baktı ama vurmadı. Belli gol. Havalandırdı. Mbappe. Neuer abi parmağım çok kötü ağrıyor ya. Neyse. Orta. Vinicius içeri göndermek istedi. Bir daha korn. Ne? Out mu? Neyse abi sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yani büyük maç. Büyük hayaller. Yani abi. Yani nasıl desem size? Ee, yani ligde kötüyüz. Evet. Ama e, bir Şampiyonlar Ligi ümidimiz var. Ligde kötü olsak da Şampiyonlar Ligi'nde iyi olacağız abi. Haydi Immobile. Immobile buraya gelmiş. Immobile vurdu. Musiala vurdu. Courtois. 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 Koş Ronaldo. Ronaldo. Ay parmağım oğlum çok pis ağrıyor lan. Oğlum vallahi bak alamıyorum. Ha, tamam. Alaba eski takımına karşı oynuyor. Hop, aldık. Şimdi Rodrigo, Rodrigo, Nacho, Courtois, Courtois aman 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 tamam tamam. Aman tamam. Ee, Nacho, Nacho kale boş. Aman neyse ki Courtois yerini aldı. Şimdi kaydı ayağına Coman'ın. Ama hiçbir şey olmadı. Coman yıkılmadı, oynadı. Çok saçma bir düşünce. Orada vursa büyük ihtimalle top ağlardaydı ama. Neyse. Kaydık şimdi. Nacho Fernandez. Çok güzel bir müdahale. Tam vurmaya hazırlanıyordu Coman.
Ah be, ters köşeye Immobile atıyor. Ve maalesef bir sıfır öne geçiyor. Ee, Bayern Münih abi parmağım ağrımasa ben bunları atarım ya. Vallahi bak. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo yeter artık diyor. Sinirlendi Ronaldo. Mbappe miydi lan yoksa bilmiyorum. Neymar kullandı şimdi. Alaba, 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 Alaba. Oynadı Rodrigo. Rodrigo orta. Ah be, Neuer'de kaldı top. Yani Neuer'de arkadaşlar biliyorsunuz etkili isimlerden kafayı vurduk şimdi. Haydi abi alırız alırız Musiala Musiala Coman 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 Nacho geliyor oradan Nacho, hayır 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 yüz. Abi önde değiliz ama kadro öndeymişiz gibi salıyor ya. Ya böyle olmaz. Oynadık şimdi. Haydi Carvajal. Haydi Carvajal. Geldi Real Madrid. Orta kafa gelmedi. Haydi koş. Atamam Rüdiger. Açtı ortayı ama maalesef maalesef maalesef. Maalesef maalesef maalesef. Abi nasıl bir pozisyon lan o? Abi güzel oynayamıyoruz ki ya. Güzel oynayamıyoruz. Abi büyük ihtimalle devre arasına böyle gideceğiz. Yani kendi evimizde yeniliyoruz abi. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey hocam? Oynatsana hata ya. Gidiyoruz ya. Ya kontra ataktayız gidiyoruz ya. Neyse abi sıkıntı yok. Bellingham yani eee, kötü isimlerden bugün. Eee, yani etkili isim lazım. Mbappe orada kafaya çıkmadı. Kafa topuna çıksaydı orada büyük ihtimalle şu anda skor bir birdi. Ama neyse bu futbol arkadaşlar. Centilmen olmamız lazım. Carvajal, Carvajal, haydi Carvajal, yürü Carvajal. Carvajal çekti. Carvajal açtı. Vinicius ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun Vinicius ya? Neymar? Neymar nereye indiriyor Neymar? Tamam neyse ki Alaba. Neyse ki Alaba mı? Neyse sıkıntı yok abi. Ne, şimdi Mbappe, Mbappe, Mbappe bir şut Neuer, Neuer kim vurdu öyle? Rodrigo vurmuş. Ters ayak vurdu abi. Yoksa normal sol ayağına görse diyecektim. Yani çok güzel şut olabilirdi. Rudiger helal olsun. Şimdi Vinicius sevdiği toplar. Vinicius ama ayaklarını kırmaya çalışıyorlar resmen. Yani Immobile bu arada kaçıkın önce derken Nacho Fernandez vücudunu koydu aldı topu. Şimdi Mbappe göğsüyle indirdi. Vinicius yani çok kötü isimlerden bugün Vinicius. Acayip kötü. Böyle bir e, oyuncu yok abi.
Yani abi ikiye attılar. iki sıfır avantajlılar. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo baba sinirli. Ronaldo ne yapıyorsun Ronaldo ya? Ya Ronaldo ne yapıyorsun ya? Sana mı? Haydi abi, haydi kimmiş? Sane. Sane, Sane'ni, Sane'nin adını ilk defa duyuyorum ben de kendi ağzımdan. Şimdi bir şut çektirmiyoruz ya. Böyle bir şey yok. Abi hadi Bellingham, Bellingham. Ya abi adamlar bacağımızı kırmaya oynuyor ya. Ya bak biz de oynuyoruz ama bize gelince faul oğlum, böyle iş mi olur ya? Yat aşağı hadi bakayım. Yat aşağı hadi. Hadi gel lan gel. Gel dene gel. Gel. Ya ya o nasıl pas gidene ya. Ben geriye pas atıyorum. Ya Allah Allah adama bak ya. Ya üç sıfır avantajlı göndermeyek ya. Lütfen. Lütfen avantajlı gitmesinler. Ben öyle istemiyorum ya. Başka bir şey yok ya. Bak komple ileri hadi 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 alın da alın topu alın da. Ay yeter da yeter da yeter lan. Lan oğlum. Oha oğlum. Oha ha, tamam. Vur ileri. Ha, tamam sen de vur. Sen de vur. Tamam. Sakiniz baba. Ya koş Beligo. Koş Beligo. Koş. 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 Allah Allah. Allah ya. Ya nereye indiriyorsun ya? Gidene ya. Nereye indiriyorsun ya? Nereye ya? iki sıfır avantajı gönderiyoruz o adamlara. Bu nasıl iş ya? Ya nereye indiriyorsun Bellingham ya? Nereye indiriyorsun ya? Gidene ya. Ya nereye gidiyor? Nereye indiriyorsun ya? Gidiyor kaleciye pas atıyor. Orada bir tane gol atsak belki takım şey yapacak. Ya hayret bir şeysiniz, gidin hele ya. Al. İkinci maç hadi abi. Ben bu maça Ronaldo'yla çıkmayı çok istemiyorum. Yani ne yapayım abi? Ya hiç kimse iyi oynamıyor ki. Ya ee, Toni Kroos denesek Metin'i dene lan. Metin'i deneyeceğim oğlum. Çok patlayıcı bak. Hızlanma türü çok patlayıcı. O zaman patlayıcı Vinicius'ta mı de Abi Ronaldo yerine alacağım ya. Rodrigo. Rodrigo yerine de Brahim al. Arda Güler'i de ne? Allah bir dakika. Tamam böyle. Vinicius almayacağım abi. Vinicius çok bencil kalıyor kadroda. Maç günü hadi. Hadi abi. Real Madrid'e güveniyoruz. iki sıfır avantajlılar ama biz yeneceğiz lan. Biz yeneceğiz oğlum. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Bismillah dedik, bu başladık. Şimdi Mbappe. Mbappe, Ronaldo kadro dışı. Bu maçta Ronaldo'yu unuttuk abi diye sokmaya. Neyse sıkıntı yok. Mbappe, Mbappe. Hadi bakayım. Mbappe, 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 Mbappe. Yes diyor. Hadi canlanın diyor Mbappe. Haydi abi, haydi, haydi, haydi. Şimdi alamadık topu. Ar- Arda mı o, Brahim mi? Brahim, Brahim. Brahim. Hadi lan, hadi lan. Lan hadi lan. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Dur, dur, dur. Uy, helal lan Courtois'm. Helal lan. Bu maçı kazanacaksak senin sayende kazanacağız. iki bir abi. Erken gol, gelen golümüzle öndeyiz. Ah, kontratak geliyordu. Hemen al topu hemen ya. Ya abi adamlar yerini alıyor ya. Hadi. Kim o? Kim o Brahim hadi. Hadi, hadi Brahim, hadi Brahim. Hadi Brahim bak kendin git. Kendin git at. Hadi gir vur. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum ya? Adam nasıl müdahale yapıyor bak hele ya. Neyse Mbappe, Ninjago, Ninjago, Ninjago. Hoppa, uy. Helal lan. Helal lan Rüdiger. Rüdiger. Neuer, Neuer. Parmağımın ağrısıyla şunu yaptırıyorsunuz ya bana, yemin ederim ayıptır ya. Lan oğlum ortalarımız geçmiyor. Metin aldı. Metin geçemedi. Çok kötü e, bir oyun sergilemiyoruz açıkçası. Birazcık güzeliz. İyiyiz. Arda. Haydi Arda. Vur Arda. Arda Güler. Metin'den asist. Arda Güler'den gol. Türkler sahada kendini coşturuyor. Ve iki iki. Hadi abi. Total skor iki iki. Maçta da iki sıfır abi. Hadi iki iki. Bir tane daha gol lazım. Bir tane daha gol lazım abi. Comeback, comeback, comeback. Kick off mu geliyor? Hayır, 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 hayır. Tamam, kick off. Nanay. Yes. Arda, Arda indiremedi. Olsun, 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 olsun.
Hoppa. Uy, helal lan Alaba. Helal lan. Sen valla iyi oynuyorsun da senin değerini bilmiyorlar. Courtois, Alaba, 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 Alaba. Sakin dedi. Şimdi Mbappe, Mbappe, Mbappe oynadı. Arda, Arda, Arda oynadı. Mbappe oynadı. Rudiger. Şimdi bu arada bir çarpışma oldu orada. Neyse sıkıntı yok. Bellingham, Bellingham, Bellingham. Aradan Arda, Arda, Metin'e. Aa, nasıl lan? Röveşataya kalktı Metin ya. Lan röveşataya kalktı ama voley vurmuş, pardon. Kıl payı, kıl payı, kıl payı Arda Güler helal olsun. Orada offside'a adımıyla, yani adımıyla kaçtı offside'dan ve orada az kalsın gol geliyordu ama helal olsun. Yani siz, siz bu maçı alacaksınız oğlum. Hem de bak Metin de gol atacak, tamam mı? Arda Güler zaten attı. Brahim de atacak. Yani at, atan atan abi atmak için kavga edecekler ya. Atmak için kavga. Anladın mı? Haydi abi bak güzel bir şey yapmamız lazım. Haydi abi. Ha, tamam Mbappe oynadı. Haydi Arda Güler. Haydi Arda. Haydi Arda. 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 Milli gururumuz oynadı. Lan Metin ne yapıyorsun lan? Metin ne yapıyorsun ya? O nasıl dokunuş ya? Abi çok kötü dokundu ama yani ben de hakkını yememem lazım. Çocuk yandırıyor. Ya o nasıl röveşataya kalkmak? Yani çocuk da yandırıyor.
Abi ne faulü ya? Ne faulü oğlum? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Neyse dur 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 dur. Bismillahirrahmanirrahim. He? Şöyle gönder dışarıya. Biz de golümüzü atalım baba. Haydi. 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 Ha şimdi Nacho. <clears throat> Nacho Carvajal. Carvajal. Hadi Carvajal. Haydi. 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 Gün ışığımız geliyor. Gün ışığımız geliyor. Oynadı Arda. Arda. Arda bekletti. Oynadı. Carvajal. Carvajal. O da oynadı. Birazcık geri oynadı. Kusura bakma. Yın. Şimdi Metin. Metin geçti rakibini. Penaltı. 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 Hadi. Comeback mi geliyor? Comeback mi geliyor? Comeback mi geliyor? Metin vuracak. Metin geldi. Metin Immobile'nin attığı köşeye attı. Ve comeback geldi Metin Yiğit. Helal lan. Bu çocukta gelecek var abi. Bu çocukta gelecek var. Yes abi çok güzel vurmuş. Çok güzel. Yani nasıl desem ya Immobile'nin aynı vurduğu gibi aynısı. Aynısı abi. Aynısı. Helal olsun lan. Helal olsun lan. Helal olsun lan. Vallahi abi Metin ilk maçından gol attı. Helal olsun. Başka yani abi çok güzel oynuyoruz. Haydi. Haydi Metin. Haydi Metin. Haydi. Bayern Münih açıldı. Metin vurdu. Neuer çok güzel kurtardı. Hakkını vermek lazım. Şimdi Metin içeri çevirdi. Ay, nasıl? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ay. Ne yaptılar? Akrep gol akrep. Akrep hem de Rüdiger. Metin'den röveşata asist. Rüdiger'den akrep gol. Helal lan. Metin helal. Dınk. Uy, akrep gol. on yedinci dakika videonun. Oy akrep gol, ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? İki ay sonra akrep gol, helal olsun lan. Helal olsun lan Metin. Adamsın oğlum. Bundan sonra kadrodasın. Finalde seni kaptan yapacağım. Finalde seni kaptan yapacağım. Rüdiger efsane gol attı. Helal baba. <clears throat> Abi korner taktiği nasıl? Ona o, o değil de korner taktiği nasıl? Yani çok mükemmel kullanıyoruz. O da ayrı bir şey. Yani abi gerekli oyunculardan olması lazım ya abi.
Ya çok röveşataya kalktık, çok akrebe kalktık, çok voleye kalktık. Metinde de gördünüz. Abi sonunda, sonunda, sonunda parçaladık lan. İyice parçalıyoruz. Hem sahada hem kavgada, her şeyde parçalıyoruz. Hayır, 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 hayır. Immobile vuramadı. Alaba, Alaba, Alaba. Brahim, Brahim, Brahim koştu. Brahim, Brahim Diaz, Brahim Diaz, Brahim Diaz, Brahim Diaz durdu. Brahim, Brahim açtı. Bir voley. Nereye lan? Nereye oğlum? Haydi. Rudiger vuramadı. Hadi abi aldık. Oynadık. Neymar. Neymar oynadı. Brahim. Brahim. Brahim Diaz. Brahim. Brahim ne yapıyorsun Brahim? Ne yapıyorsun Brahim? Neyse maç bitti. Finaldeyiz. Bekle bizi Şampiyonlar Ligi. Biz geliyoruz diyoruz. Ve dört iki. Abi mükemmel oynuyoruz ya. Sen ne diyorsun ya? Bu Milan'la mı lan? Milan'la maç. Bak hele lan.
Just a couple of questions for you.
Milan'la maç yapacağız abi. Abi Milan'la maç güzel olacak. Yani dört sıfır. dört sıfır dört sıfır abi. Yani Musiala. Abi çok güzel oynadık.
Thank you.
Defans hele var ya lan başlığımıza çıktı ya. Ne diyorsun? Bu video bu kadar olsun. Finali de yani abi biliyorsunuz Milan'la yapacağız. Şu tarihe kadar bir götür baba. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın her zamanki gibi. Myç oyunda kalın. Bye bye. Abone ol abi, enfes maçtı be. Enfes maçtı be. Abi Ronaldo'yu kadrodan çıkardık, takım coştu. Neyse. Hoşçakalın. Bye bye.